Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranlarının paylaştığı bir fotoğraf ve arkadaşlar çok üzülmüşler gerçekten. E, artık umutlar kalmadığını söylüyorlar. İnşallah her şey çok güzel olacak. Yeniden bir arada olacaklar, inanıyoruz. Arkadaşlar e, hem e, Reymir olarak e, yarım kaldık. E, şimdi de arkadaşlar e, Özbek diye e, yarım kaldığı için çok üzgünler. Gerçekten arkadaşlar biz Özge Yağız ve Gökberk Demirci e, aşklarına çok inanıyorduk. Onların çok güzel bir aşkları, kıskanılacak bir aşkları vardı arkadaşlar. Neler oldu bilmiyorum e, arkadaşlar. Ünlülerimiz kendi sosyal medya hesabına hiçbir paylaşım yapmıyorlar, hiçbir açıklama yapmamışlar. Bir, e, yeniden e, bekliyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.